Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni videoyla karşınızdayım. Ee, önceki videolarımızda buradaki bitkileri almıştık. Ee, bu bitkileri almak istiyorsanız e, bırakacağım linkten sipariş verebilirsiniz. Daha önce de bundan bahsetmiştim. Ee, Mini Hobihanem'den geldim derseniz ufak da olsa bir indirim yapacağını düşünüyorum. Ee, öncelikle şuradaki kapağımızı kapatalım. Bitkilerimizi e, Murat abiden aldık. E, Murat abinin sosyal medya hesaplarını açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan tıklayıp ulaşabilirsiniz. E, bugünkü videomuzda ise yine Murat abiden, yani Murat abinin kendi hazırlamış olduğu e, gübrelerini e, açacağım. E, bana gübre yolladı. Akvaryum bitkileri için e, gübre yapıyor. E, peki neden Murat abiden gübre almalıyız? Şimdi arkadaşlar piyasada birçok gübre var. Mesela daha önce kullandığım e, gübrelerin bir tanesini size göstereyim. Bu şekilde bu şekilde e, gübreler var. Hatta şöyle göstereyim. Bunlar bir gübre. Bunları ben Trendyol'dan aldım. Ama hiç memnun değilim arkadaşlar. Şöyle ışıktan görebilecek misiniz? Bu şekilde biraz kararttım. Akvaryum güzel gözüküyor çünkü. Bunları da şöyle bırakayım akvaryumun üstüne. Şöyle arkadaşlar. Ee, sağ taraftaki, şöyle ışıktan göstereyim size. Buradaki Murat abinin e, göndermiş olduğu gübreler var. Bu da satın oldu, satın aldığım gübreler. Peki neden Murat abinin gübrelerini seçmeliyiz? Birincisi, kullanım olarak daha fazla kullanabiliyorsunuz. Yani size e, yüksek C C'lerde yolluyor ve içinde bakır olmadığı için akvaryuma gerçekten faydası oluyor. Bana böyle söylemişti. Ee, yanlış bilgiler e, vermeyeyim. E, bunu Murat abiyle de görüşebilirsiniz. Şimdi şöyle bunu şurada açacağım. Sizinle birlikte burada gübrelerimiz var. Bir tane de küçük bir hediyesi var bana. Daha doğrusu ben rica ettim. O da sağ olsun kırmadı. Ee, bir tane hediye istemiştim. Hediye değil de e, bakmak istediğim bir şeydi. Hediyeyi şöyle sakladım hemen. Sonra göstereceğim. Aa, enjektörle, enjektör de var. Başka bir şey var mı? Yok. Şimdi arkadaşlar hangi gübreleri aldım? Önemli olan bunlar. Şöyle akvaryumun güzel gösterecek şekilde şöyle göstereyim. Şimdi şu şekilde şişeler halinde size gönderiyor.
E, bunlar nedir, ne değildir? Paket içeriğinde bakacağız. dört tane gübremiz var. Bu dört gübre nedir? Şimdi arkadaşlar bunlar önemli konular. Yani e, bitkili akvaryum eğer besliyorsanız, yani bitki varsa akvaryumunuzda gübre ve ışık zaten olmazsa olmaz. Şöyle ben bunları sıralayayım. Akvaryumun üstüne daha iyi görüntü alacağız. Sonra telefonu elime alacağım. Şimdi bunu kendi yaptığı için e, Murat abi içinde ne kadar gübre var, ne kadar su var, e, yani kaç, e, bunların bir ölçüsü olması lazım. Şu an ölçü birim aklıma gelmiyor ama yani kaça kaç gübre, kaça kaç su. Bunu kendi yaptığı için daha net bir cevap verebiliyor ama hazır satın alırsanız, hazır markalarda alırsanız bunlar pek e, uygun olmuyor. Şimdi şöyle bir şey var. Türkiye'nin hali şu anlık belli. Her şey ateş pahası oldu. Yani tanındık, bilindik bir e, akvaryum markasının gübresini aldığımız zaman inanılmaz derecede pahalı. Yani gerçekten çok pahalı ve e, küçük paketlerle satılıyor. Yani dört beş kullanımda aldığınız gübre bitiyor ve tekrar almak zorundasınız. Şimdi e, Murat abi bunun iki e, seçenek şekilde yapıyor. Bir iki yüz elli milim şeklinde, diğeri de beş yüz milim. Tabi siz özel e, daha fazla isterseniz daha fazla e, C C'lerde, mililitrelerde, litrelerde yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ışığı elime alayım. Şimdi gübrelerimiz bunlar. dört tane gübremiz var. Burada fosfat diyor ki iki günde bir elli litreye üç dört milim e, yapacak şekilde e, veriniz. Kullanmadan önce çalkalayınız diyor. Burada demir var. Yine iki günde bir e, elli litreye bir mililitre. Potasyum var. elli litreye on beş milim şeklinde. Zaten burada yazıyor. Şimdi bunlara hatta yanında e, enjektör de yollamış. Gerçekten güzel bir düşünce bu. Onunla birlikte vereceğiz. Bana gelen, yani benim <laughs> istediğim hediye neydi? Mos. E, moslar gelmiş. Hoş gelmiş. Bunları şimdi akvaryumumuza birazdan koyacağız. Şimdi arkadaşlar benim akvaryumun e, boyu bir metreye otuz santim genişliğinde, kırk beş santim veya kırk dört santim de yüksekliği olması lazım. Bunları hesaplayarak akvaryuma vereceğiz. Şimdi e, telefonu sabitleyeceğim ve e, gübrelerden belirli ölçülerde vermeye çalışacağım.
Şu an hesap kitap yapmıyorum. Direkt yüz litreye göre yapacağım. Sizinle birlikte yapıyorum. Yani benim kullanmadığım hiçbir ürünü size önermiyorum arkadaşlar. Çünkü içerinde ben balık bakıyorum. otuz kırka yakın içinde canlı var. Bunları ben riske atıp yani size reklam yapacağım diye bunları ben sağlığını hiç edemem. Bu yüzden bilindik, güvenilir kişilerden edindiğim ürünleri sizlere tanıtıyorum. Yani yalan olmasın, ilk defa kullanacağım ama e, Facebook'ta e, akvaryum gruplarında gezen arkadaşlar bilir. Sürekli bu gübreleri görürsünüz. İşte bu gübreleri yapan kişi Murat abi. Murat abinin e, sosyal medya hesaplarını açıklamalar kısmına bırakacağım. Dediğim gibi oradan ulaşabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla hem bitki alabilirsiniz. Görmüş olduğunuz bitkileri Murat abiden satın alabilirsiniz ve cüzi miktar gerçekten, hem de gübre de alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ee, aslında ben bunu yarın verecektim. Çünkü su değişimi net gözüküyor mu? Su değişimi yarın yapacağım. Ee, gübreleri su değişiminden sonra yapın. Şimdi burada fosfat var. Diyor ki kullanmadan önce çalkalayınız. Şöyle çalkalayalım. Açıyoruz. Dikkatli bir şekilde. Diyor ki elli litreye üç veya dört mililitre. Benimki yüz litre gibi düşüneceğim. Hesabını sonra yapacağım. Ee, yüz litreye sekiz milim çekiyorum buradan. Fosfat. Bakın gözünüzün önünde akvaryuma veriyorum gübreyi. Sonra gübreyi e, kapatıyorum. E, bunu güvenli bir yerde muhafaza edin. İşte çocuklara, işte hayvanlardan uzak tutun. Çünkü meraklı hayvanlarımız olabiliyor, çocuklarımız olabiliyor. E, bunlardan uzak tutmaya özen gösterin. Çünkü gübre sonuçta kimyasal bir madde. Burada demir var. Şöyle odak, odaklara bakıyorum. Evet. E, demirin rengi böyle vişne suyu gibidir. E, şimdi bunu vereceğiz. Bir akvaryumda renk cümbüş olacak. Demir ise iki günde bir elli litreye bir mililitre. Ben yüz litreye iki mililitre vereceğim. Evet. Evet, bunu da verdik. Bunu da koyuyorum köşeye. Geldik potasyuma. Bu gübreler ne işe yarar? Bunu internetten bakabilirsiniz arkadaşlar. Potasyum haftada bir kez elli litreye on beş mililitre. Ben yüz litreye otuz mililitre vereceğim. İlk önce bir on beş çekelim. Zaten bu on mililitre üç defa bundan çekeceğim.
Şu şekilde. on verdim. İğneyi çıkarıyorum kolay çekebilmek için. yirmi verdim. Şimdi de otuz verdim. Bunu haftada bir kez yapıyoruz. Yani her gün otuz e, mililitre, tabi akvaryum ölçünüze göre vermiyorsunuz. Azot. Azotu ilk defa kullanacağım. elli litreye iki günde bir elli litreye üç mililitre e, vermemizi öneriyor. Ben yüz litreye altı mililitre vereceğim. Aslında akvaryumum e, yüz litreden fazla. Şu şekilde. Tamam, bunu da verdik. Evet arkadaşlar. Gübrelerimizi akvaryum ortamına saldık. Şimdi bitkileri zaman içinde e, gelişimlerini göreceğiz. Şimdi ben bunları bir kaldırıyorum. Hatta bir fotoğraf çekeyim. Hatta videosunu da çekerim. Şimdi bunlarla uğraşmayalım. Durum bu. Şimdi gübre arkadaşlar çok önemli bir şey. Şimdi kimin yaptığı, nereden aldığınız, içinde gerçekten gübre var mı? Bunlar çok önemli. Şurada birazcık azot kaldı. Şunu temizleyeyim. Bunlar önemli şeyler. Çünkü bitkilerin sağlıkları, akvaryum içindeki balıkların sağlıkları çok önemli bizler için. Şöyle yaklaştırıyorum. Tripod'dan. Geldik hediyemize. Şimdi hediyemizi açacağım. E, mos var zaten içinde. Açacağım. E, sarmasını başka bir videoda e, gösteririm. Çünkü uzun bir işlem. Ben de spordan yeni geldim. E, biraz yorgunum. E, bunlarla şimdilik uğraşmayacağım. Direkt yemeğe geçeceğim. E, beni Instagram'dan takip ederseniz e, yaptığım spor dalını da görmüş olursunuz. E, yaptığım spor dalını e, ile ilgilenen arkadaşlarımız varsa beni takip edebilir. Şöyle ben şimdi bunu nasıl nasıl göstereceğim? Akvaryumu biraz kararttım telefondan. Şöyle yapalım. Ben telefonu elime alayım. Güzel gözüksün diye telefondan karartma yaptım. Bu sefer nesneler siyah çıkıyor. Şu şekilde.
Evet, bu şekilde Java Moss. Gerçekten bunlar tam e, lepistesler için olmazsa olmaz. Evet, kısa ve öz, yani e, gübre işlemini yaptık. E, bitki almak isteyen veya gübre almak isteyen arkadaşlarımız Murat abiyle iletişime geçebilir. Murat abinin iletişim adreslerini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Mini Hobihanem'den geldim derseniz de küçük bir indirim yapar size. Kıracağını zannetmiyorum. Oradan e, hem hobinizi e, benim e, aracılığımla daha uygun, daha ekonomik bir şekilde devam etmiş olursunuz. Çünkü günümüz şartları belli. E, her şey zamlanıyor. Her gün zam altında ezilmezsek iyi, bakalım ne olacak. Neyse, bunlara geçmeyelim. E, durum bu arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sonraki videolara görüşmek üzere. Hoşça kalın.